Geçen Cumhurbaşkanı İzmir'e geldi AK Parti Kongresi'nde.
Evet.
Siz de evet, havalimanında yakalamışsınız ve bir 10 dakika konuşmuşsunuz.
Havaalanında yakaladım.
Nasıl oldu o konuşma?
Evet.
Onu anlatabilir misiniz bir?
Ya şöyle oldu aslında, o gün geleceğini biliyorduk ve ben de havaalanına karşılamaya gittim. Birkaç gün öncesinde çünkü bir açıklama yapmıştı. İzmir'le ilgili yanlış bilgilendirildiğini düşündüm.
Bu sularla meselesi, su yok.
Bunu ona anlatmam. Su meselesi, Büyükşehir Belediyesi'nin ne kadar borçlu olduğuyla ilgili bir mesele filan.
Evet.
Bunları bir doğrusunu anlatmam gerektiğini düşündüm. Ve havaalanında karşılama sırasında kendisine bunu arz ettim. Efendim müsaade ederseniz bir 10 dakika sizinle konuşmak istiyorum dedim. Gerçi duyup duymadığından bile emin olamadım. Çünkü çok rüzgarlı bir hava vardı ve herkes de el sıkışarak devam ediyordu. İnşallah duymuştur, anlamıştır diye aklımdan geçiriyordum. Akşama doğru aradı. Ve biz işte buluştuk valilikte. Orada iki tane temel mesele vardı kendisine arz ettiğim. Müsaade eder misiniz onlardan bahsedeyim?
Tabii tabii lütfen.
Tabii merak ediyoruz.
Şimdi birincisi Buca metrosu.
Çok ilginç bu.
Buca metrosu İzmir tarihinin en büyük yatırımı. 1 milyar 70 milyon euroluk bir yatırım. Ve Buca İzmir'in en kalabalık ilçesi, en sıkışık, en yoğun inşaat alanlarının olduğu ve trafiğin de en sıkıntılı olduğu bölgesi. Oradaki metro gerçekten olağanüstü bir hizmet anlamına geliyor bölge insanı için özellikle. Ve çok iyi bir çözüm anlamına geliyor. İşin bir bu yanı var. İkincisi, şimdi bu kadar büyük bir yatırıma kalkıştığınız zaman bunun bütün yan sektörleri etkileyen bir sonucu ortaya çıkıyor. İstihdam kapasitesinden tutun, onun alacağı işte demirden, harcanacak çimentodan, şundan bundan bütün sektörleri de harekette geçirecek bir boyut ortaya çıkıyor. Bu da aslında ekonominin canlanması, ticari hayatın canlanması, dinamiklerin harekete geçmesi anlamına geliyor. Kısacası olayın sadece Buca ile ilgili olmayan bir yanı daha var. O da bu kadar büyük bir yatırımın bu kentte getireceği ekonomik dinamikler. Şimdi bu nedenle bu projeyi bizim doğru anlatmamız gerekiyordu Sayın Cumhurbaşkanı'na. Çünkü olayın şöyle bir yanı var. Şimdi bu projeler hazırlanmış, götürülmüş, devlette bunlar onaylanmış, yatırım planına alınmış, finansman yurt dışından getirilebilirsin denmiş. Biz bu arayışa çıkmışız. Sonunda pandemiye rağmen 490 milyon euroluk bir kaynak oluşturmuşuz. 490 milyon euroluk bir konsorsiyum oluşturmuşuz. 4 ayrı bankayla beraber. Ve iş başlama noktasına gelmiş. Kısaca söyleyeyim, EBRD yani Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası 125 milyon euro. Asya Altyapı Kalkınma Bankası 125 milyon euro. Fransız Kalkınma Ajansı 125 milyon euro. Karadeniz Ticaret Kalkınma Bankası 115 milyon euro kaynak vermeyi taahhüt etmiş. Üstelik 3,20 faizle 5 sene ödemesiz 12 sene vadeli, uzun vadeli, çok olağanüstü cazibe, çok çok iyi şartlarda oluşturulmuş bir konsorsiyum.
Türkiye'nin şartlarına daha iyi.
Ve işin en önemli yanı, bunun için bir hükümet garantisi, bir devlet garantisi istenmiyor.
Yani diyor ki ben bunu doğrudan doğruya aktarabilirim.
Evet.
Bir teminat gerekmiyor. Devlet garantisi istemiyorum diyor. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın onayı gerekiyor. Yani bizim Sayın onay, yani bir garanti, bir teminat değil.
Tek ihtiyaç şey onay. Bir şey değil.
Dolayısıyla burada bizim Sayın Cumhurbaşkanımıza anlattığımız şey, arz ettiğimiz husus, biliyor, yani elbette biliyor hazine garantisi gerekmediğini ama bunun Buca için, İzmir için önemini anlattık. Ve bu onayı bizden esirgememesi gerektiğini arz ettik. Diliyorum ki yani İzmir'e bu kadar önemli olan bu yatırımın ve bu kadar olgunlaşmış, pişmiş bir sürecin takipçisi olacaktır. Mutlaka bu onayı verecektir diye ümit ediyorum.
Nasıl karşıladı peki yani vereceğim demedi mi?
Ben vereceğim demedi ama ben doğrusu olumlu bir izlenim edindim, onu söyleyebilirim.
Ya inşallah. Çünkü her şey hazır zaten.
Yani her şey hazır.
Para hazır.
Doğru, yıllardır bütün bu projeler bakanlık tarafından da onaylanmış.
Sadece bir onaya ihtiyaç var. Belki açılışına da çağırırsınız.
Başımızın üzerinde tabii ki gelsin yani. <laughs> Biz çok memnun oluruz. Hatta beraber seyahat edelim. İlk metro hattında beraber gidelim. Çok büyük memnuniyet duyarız. Birincisi buydu. İkinci konumuz da kentsel dönüşümle ilgili, depremle ilgiliydi. O da şöyle bir hikaye. Şimdi bizim mevzuatımız ağır hasarlı binalarla ilgili güzel bir çözüm getiriyor. Diyor ki %50'sini diyor devlet ben yapacağım. %50'sini de sana çok uzun vadeli bir finansman kaynağı kullandıracağım.
Ne kadar ağır hasarlı bina var İzmir'de?
İkisi 4500. 2 sene ödemesiz, 18 senede çok düşük faizle 20 sene içinde ödemesi geriye yayılan bir finansman modeli. Ağır hasarlı binalarla ilgili böyle bir şey var. Çok güzel. Fakat orta hasarlılarla ilgili mevzuattan kaynaklanan büyük bir boşluk var. O da şu. Diyor ki sen orta hasarlı bir binada oturuyorsun. Bu binayı ya güçlendireceksin bir sene içinde ya da bir sene sonunda ben yıkacağım bu binayı. Şimdi güçlendirmek ciddi ağır maliyet gerektiren bir şey. Çünkü ilave kolonlar yapmanız lazım, kirişlerini genişletmeniz lazım vesaire. Maliyetli bir iş. Şimdi bizim finansman modelimiz yok orta hasarlı binalar için. Ve böyle bir düzenleme yapılmamış durumda. 7500 civarında da orta hasarlı bina var. Aynı durumdalar. Onlar da binalarında oturamaz durumdalar. Ama mevzuatımız bunlara bir çözüm getirmiyor.
Burada ne istediniz Cumhurbaşkanı'na?
İstedik, ben Dünya Bankası'yla depremden sonra uzunca bir süre bir müzakere yürüttüm. 250 milyon dolarlık bir finansman kaynağı bulduk. Dünya Bankası da dünyada kentsel dönüşüm için bir model arayışında, destekleyeceği bir model bulma arayışında. İşte o model biz olmak istiyoruz dedik. Neyse uzatmayayım. Sonunda bir mutabakata vardık. 0.92 ile 1.2 arası bir faizi olacak. 5 yıl ödemesiz 30 yıl vadeli. Ve bunu Hazine Maliye Bakanlığımızın uzmanları da katıldı bu müzakerelerin bir bölümüne. Sonunda bir mutabakata vardık. 250 milyon doları biz orta hasarlı binalarda oturan vatandaşlarımız için bir köprü vazifesi görecek şekilde kullanmak istiyoruz.
30 yıl vadeli bu krediyi biz orta hasarlı binalara aynen Dünya Bankası'ndan aldığımız koşullarda kullandırmış olacağız. Kısacası finansman modelini çözmüş oluyoruz. Ama burada hazine onayı gerekiyor. Pardon, hazine garantisi gerekiyor.
Garantisi bundan lazım.
İlkinden farklı olarak hazinenin buna garanti vermesi lazım. Çünkü İller Bankası üzerinden alabileceğiz.
Ama burada araya gireceğim. Siz bu konuşmayı yapmak zorunda kalmanız neden olan şey hazinenin şu ana kadar garanti vermemesi herhalde.
Tabii. Evet ama bu çok hızlı gelişti zaten.
<laughs> Hızlı gelişti o yüzden.
Yani burada da çünkü dediğim gibi hazinenin temsilcileri de bizimle bu müzakerelere katıldılar.
Evet. Hızlandırmak.
Oradan da edindiğimiz benim olumlu bir görüştür. Yani ben olumlu bir yaklaşım içinde acil ve üstelik de hemen 1-2 ay içinde gelebilecek bir kaynak ve biz de hemen başlatabilecek durumdayız.
Çok acil bir şey çünkü zaten.
Kısacası bu iki konuyu arz ettik ve dediğim gibi umutlandım. Yani inşallah Sayın Cumhurbaşkanı burada bir yani İzmir için bu kadar önemli bu iki adımı da destek olacaktır diye ümit ediyorum.
Bunu WhatsApp gruba yazmamış mıydınız?
<laughs> Yok.
<laughs> Görmemiş miydi yoksa mesajı?
Yok. Biz bunu arz ettik.
Evet.
Bu arada WhatsApp grubu aktif bir şekilde çalışıyor mu?
İnşallah olumlu sonuç alırız. Yok ya, hiç çalışmıyor. Yani
Öyle mi?
Bir hayırlı cumalar falan da mı yazılmıyor? <laughs>
artık o bile yazılmıyor galiba. Yani ben de uzun süredir hiç bakmıyorum doğrusu. Yani hiçbir şey almadık.
Evet.
O öyle.